Tofi, bu Survivor ne kadar da güzel ya.
Gerçekten çok güzel ama en iyisi kırmızı takım.
Evet, bence de kırmızı takım.
Ha, ne oluyor ya? Bu sesler ne?
Hadi be oğlum, hadi kazanabilirsiniz.
Kazanın hadi.
Çocuklar çocuklar niye bağırıyorsunuz ya burada?
Ya Lia, seni mi uyandırdık?
Ya evet, niye bu kadar bağırarak siz ne izliyorsunuz bakayım?
Tabii ki de Survivor izliyoruz.
Tofi, baksana ne kadar da iyi oynuyorlar ya.
Ne sandın? Atışlarımız çok iyi bizim, kazanırız tabii ki.
Ya siz ne anlıyorsunuz bunu izlerken hiç anlamıyorum. Biz oyun oynayalım. Neden bunu izliyoruz?
Ama biz o kadar hızlı değiliz ki. Hele ki ben hiç hızlı değilim.
Siz ne yapıyorsanız yapın, ben ayaklarımı uzattım. Survivor izleyeceğim.
Ya Tofi şuna bir şey söyle ya. Sabahtan akşama kadar televizyon izleyip duruyor.
He, bekle bekle Lia, şimdi bak ne diyeceğim ona, hemen kalkar. Moni biliyor musun? Bizim marketin oraya Tur abi gelmiş. Turbo Tur abi.
Ne? Tur abimi nerede gösterin?
Gel gel takip et. <laughs> Lia şuna bak.
Ha, nasıl da kalktı ama nasıl da kalktı hemen.
Ya çocuklar, hani Tur abi nerede ya? <laughs> Beni niye kandırıyorsunuz ya? Sabahtan beri onu bekliyordum ben.
Sen sabahtan beri Tur abiyi mi bekliyordun?
Ya evet, ne var ki? Tur abi hayran olmak kötü bir şey mi?
Bilemedim ki şimdi, o zaman al sana Tur abi dansı.
Ya Tofi ya, amma komiksin ya sen.
<laughs>
Ya çocuklar keşke bizim de hızlı ve parkur yapabileceğimiz bir yer olsaydı değil mi? Kim daha hızlı görürdük.
Ha, bir şey diyeceğim, öyle bir şey var ki zaten.
Nasıl var ya? Nerede var? Ben burada hiç görmedim. Burada hep dondurmacı var, banka var falan filan.
Biz Moni ile bir kere gitmiştik değil mi Moni? Anlatsana Lia'ya da.
Evet ya Lia, aşırı güzel mini parkur yeriydi.
Siz oraya nasıl gittiniz? Hem gittiniz de beni niye götürmediniz?
Ya o iş Tofi'nin işiydi. Bana hiç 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 bir şey deme. Tofi'nin sorumluluğu.
İyi de ben böyle bir şey olacağını bilmiyordum ki, ne bileyim. O zamanlar Lia'nın bu kadar oyun oynamak istediğini bilmiyordum. Sen hep evde makyaj yapıyordun Lia.
Nasıl evde makyaj yapıyordum ya? Gören de sürekli beni makyaj yapıyor sanacak. Siz de sürekli oyun oynuyoruz ya, bak küstüm.
Aferin Tofi, aferin sana, aferin. Tamam mı? Böyle arkadaşlarını dışla.
Of ya, özür dilerim. Nereden bileyim bu kadar oyun oynamak isteyeceğini. Tamam hadi hadi gelin sizi de götüreyim.
Neyle gideceğiz? Arabayla mı gideceğiz yoksa kocaman bir uçakla mı?
Kocaman uçakla... Ne ya, ben Acun Ilıcalı mıyım uçak getireyim? Arabayla gidelim işte, senin minik Cooper'ına binelim.
Ya Tofi, beni güldürüyorsun ya. Gelin gelin, arabayla gideceğiz tabii ki. Hadi Lia, atla sür şunu.
Çocuklar buna bineceğiz de bu araba 2 kişilik.
Harbiden ya, bu iki kişilik Lia, niye bu kadar küçük araba aldın ve yanında bebek var, ne alaka?
Ya o benim arkadaşımın bebeği, bana bakar mısın diye vermişti. Ben de gezdirmek için almıştım.
Ya var ya, şimdi bayılacağım ya, burada bayılacağım ya. Hadi başka yere gidelim.
Tamam başka yere gidelim ama ben çok acıktım. Önce bir yemek mi yeseydik?
Yemek mi, ne yiyeceğiz ki?
Tabii ki de cebimdeki hamburgeri yiyorum ben, ne sandınız?
Hamburger mi? Nereden buldun onu?
Ya şimdi hamburgeri boş verin çocuklar. Benim aklıma çok tadı da çok iyiymiş ya, bırakamadım. Şimdi benim aklıma çok güzel bir şey geldi. Gelin benimle.
Tamam, peşindeyiz peşindeyiz.
Ne geldi acaba? Bu ne böyle?
Bakın, bu benim kamyonetim. Çıkın önümden, çıkın.
Aa, bizi ezmesin Lia bu ya? Zaten iyi süremiyor.
Durun durun, ben iyi sürerim ya, o kadar da şey değil. Atlayın arkaya, hadi gideceğiz.
Tamam atlıyoruz.
Arkaya mı?
Hoppa.
Aa, bu ne kadar garip bir araba değil mi Tofi?
Gerçekten çok garip, ne yapacağımızı bilmiyorum burada.
Ya çocuklar merak etmeyin, sizi o oyun alanına götürüyorum. Daha ne istiyorsunuz ya?
Çok yolumuz var mı Moni ya? Daha ne kadar gideceğiz?
Onu Tofi bilir. Orayı bilen Tofi'ydi. Tofi nereden gideceğim?
Aa düşeceğim, yokuş çıkma be.
Tamam neyse çocuklar, ben yolu hatırladım. Sıkı tutunun.
Ya çocuklar ya nasıl geldik buraya?
Bilmiyorum, çok hızlı bir şekilde geldik ya. Moni nereye getirdin?
Aha, ben şoförüm demedim mi size çocuklar? Baksanıza ne kadar güzel bir yer değil mi?
Ama çok yavaşım. Bu mavi top da ne?
Ben de anlamadım. Buradaki elmasları falan toplayınca galiba hızlanıyoruz.
Tamam, kırmızı olanı alıyorum o zaman. Hop. Aa 20 adım kazandım.
Aa, ben de mücevherleri aldım. Bir de XP kazandım.
Ben de 20 adım kazandım. Oha şuraya bakın, insanlar atlıyor. Gelin bakalım biz de atlayalım şuradan.
Hop. Aa, ne kadar hızlıyım.
Oha Lia uçtun resmen.
Evet, toplamaya devam edin çocuklar. Toplamaya devam edin.
Ben deli gibi gördüğüm tüm renkli balonları topluyorum.
Oha ben level atladım. Level 3 oldum.
Yok artık, ben de 3 oldum.
Ya çok yavaşım ya. Ne yapsam? Hile falan mı yapsam acaba?
Nasıl bir hileden bahsediyorsun Lia?
Benim Robux'um var ya. Acaba bir şeyler mi alsam?
Yok artık, Roblox'ta hile mi yapacaksın Robux'la?
Ya aslında tam olarak hile sayılmaz değil mi Moni?
Evet ya, Robux yani Robux kullanmak hile sayılmaz. Birazcık Lia zengin olduğu için para yatırmış Tofi.
Yok artık, keşke benim de param olsa. Ben tüm paramı kırmızı saçıma verdim kuaföre.
Ha, ne yaptı ya kuaför sana öyle? Kıpkırmızı olmuş. Çok komik saçın.
Evet ama bence çok güzel oldu. Kırmızı bana çok yakışıyor.
Ya galiba ben de Robux yatıracağım ya.
Çocuklar sizin kaç adımınız oldu toplam?
Benim tam tamına 1000 adımım oldu.
Benim 1700.
Ya beni nasıl geçtiniz ya?
Sürekli buradaki parkurdan zıplıyorum çünkü ben.
Evet birazcık daha hızlandım. Eğer Moni'yi ve Tofi'yi geçemezsem Robux alacağım ya, yatıracağım hepsini buna.
Hey Moni, baksana Robux'la bizi geçmeye çalışacakmış.
Siz neredesiniz ya? Ben sizi göremiyorum ki.
Etraftaki bütün baloncukları toplamaya çalışıyorum.
Lia öyle yapamazsın bak. Sana daha kolay bir güçlenme taktiği vereceğim. Neredesin sen?
Evet geldim, ne oldu söyle, arkandayım.
Buradaki parkurdan zıplaya zıplaya bir karşıya bir diğer tarafa, bir karşıya bir diğer tarafa yapacaksın, tamam mı?
Burası çok tehlikeli olabilir çocuklar. Hıp hızlı gidiyorum.
Çocuklar ben zıpladım, şu anda 150 adım geliyor bana. Baksanıza ne kadar iyi zıplıyorum. Her zıpladığımda bayağı bir güçleniyorum ben. Seviye 7 oldum.
Kaç adımınız oldu peki sizin?
2400.
Ya nasıl 2400 ya, nasıl bu kadar beni geçebildin?
Senin kaç ki?
Benim 1400.
<laughs> Lia seni ben bile geçmişim. Ben 2000'im.
O zaman vakti geldi ya. Şunu mu alsam acaba?
Bir dakika, ne alıyorsun sen?
4000 adım 39 Robux'muş. Alıyorum işte, alıyorum. Görürsünüz siz şimdi.
Aa imdat, Moni geçecek bizi.
Ya bastı parayı geçiyor vallahi ya. Nasıl çözeceğiz bunu ya?
Oo çocuklar 5500 adımım oldu.
Ne kadar hızlısın, görmek istiyoruz.
Yuu.
Gelin yanıma, gelin gelin çabuk.
Neredesin neredesin, bekle.
Hop. Oo, çok hızlıyım, duramıyorum.
Oha Lia yanımdan Şimşek McQueen gibi geçiyor.
Oha Lia, o hız ne? Arkanda kaldım senin, baksana.
Ha, bana asla yetişemezsin Moni, asla yetişemezsin.
Tofi, ne yapacağız biz?
Bilmiyorum ya, yetişeceğimizi düşünüyordum ama artık çok hızlı.
Aklıma bir fikir geldi. Herkes yanıma gelsin. Bakın şimdi daha güzel bir parkura gideceğiz. Şimdi Tofi ve Lia beni takip edin. Gelin bakın, ileride 200 adımlı parkur var. Bunları yapalım.
200 adımlı parkurda ne oluyor be?
Hop, şuna bakın, çok iyiyim ya.
Ama bunu yapamıyoruz ya. Yukarıya gitmemiz lazım. Oraya nasıl gideceğiz?
Çocuklar acaba yarışa mı girsek? Bir sonraki yarışa girelim mi?
Olur olur. Bence de bir yarışa girelim ya.
Yarışa girersek kesinlikle kazanırız çünkü Lia bizim tarafımızda.
Çocuklar benim toplam 6000 adımım var, 6000.
Oha ya, oha ya, oha ya.
Bu resmen haksızlık.
Yarış geldiği zaman kabul etmeyi unutmayın, tamam mı? Yarışalım.
Tamam tamam, yarışacağız, merak etme. Ben şöyle bir şeylere bakayım ya, nasıl hızlanabilirim diye bir etrafta araştırayım.
Ya Tofi görüyor musun? Hala beni geçmeye çalışıyor.
Ya geçeceğim ki ben seni öyle bir geçeceğim ki görürsün.
<laughs> Nasıl geçecekmişsin beni, nasıl?
Bana bak, ben de giderim tişörtümü satarım, Robux alırım.
<laughs> Senin tişörtüne kim para verir ki?
Of ya, niye öyle dedin? Kırmızı kırmızı bir kere.
Bütün paranı o saça vermeyecektin akıllım.
Ne yapayım ama çok güzel olmamış mı?
Bakayım bir.
Bak bakalım neredesin? Al bak saçlarım nasıl?
Gerçekten çok güzel olmuş ya.
Ne sandın? Seninkiler kadar olmasa da mor saçlı.
Evet benim saçım da gayet güzel ve ben hızlıyım.
Hızlı mısın? Yok artık.
Moni gördüm seni, ne yapıyorsun burada?
Ya burada bir şeyler buldum ben. Baksanıza, bunlara para verip açabiliyormuşuz. Aha, yarış
Hah, yarış
Çocuklar
geldi.
geldi.
yarış.
Tıklayın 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 tıklayın, yarışacağız.
Aha nereye geldik?
Evet çocuklar birazdan açılacak. 4, 3, 2, 1, koşun.
Bir, koşuyorum.
Aman
Ya
Oha.
tanrım.
<laughs> sonuncuyum ben, sonuncu.
Sonuncu değilsin, arkanda ben varım.
Ama çocuklar bunlar bizden çok daha hızlı, düştüm.
Ben de düştüm Lia.
Ya Moni ilk başta bu yarışanları gördün mü? Onlar çok hızlıydı.
Evet ya, ben de gördüm, aşırı hızlılardı. Onları daha iyi geçmek için ne yapabiliriz? Şöyle etrafta kristaller var, bunları mı açsak?
Oo, ama bunlar çok istiyor ya. Bu kadar bizim kristalimiz yok ki.
Nasıl bu kadar kristal yapabiliriz ki?
Çocuklar galiba gerçekten Robux'a ihtiyacımız var.
Bizim pete ihtiyacımız var. Pete, pete.
Bakayım şuradan petler, paketler. Oha, elektro paketi varmış. Alayım mı?
O ne ya? Ne işe yarıyor?
Galiba pet veriyor. Alıyorum, satın aldım.
Tamam, al bakalım Lia, nasıl olacak bir bakalım ya.
Ya Lia sen beni onlarla birlikte geçemezsin. Hiçbir şeyle geçemezsin. İstediğin kadar Robux harca.
Yanıma gelin çocuklar.
Ne oldu?
Aa bir dakika. Aa bir dakika, bu adam yanıyor.
Oha, Lia'nın şu petine bakın.
Parıl parıl parlıyor.
Evet, adı da elektro tavşan. Çok tatlı değil mi?
Bir tane mi geldi peki ondan?
Durun bir dakika, yarışa girmeyelim. Bakayım. Evet, bir tane petim var.
Lia, keşke şey yapsaydık ya. Baksana Şurada mücevherler var ya bak, 4000 tane mücevher 50 Robux'muş. Onu alıp şuradan kasa açsaydık keşke.
Bende 5000 mücevher var. Hadi açalım.
Aa, 5000 mücevher mi? Tamam buradan aç o zaman, bak 1K diyor, gördün mü?
E'ye bastım. Evet açılıyor. Pembe kelebek.
Yumurta. Ne o da ne?
Bakayım takayım arkadaşlar yanımda. Aa, bir tane pembe kelebeğim var.
<laughs> Aa, çok tatlı ya Tofi, şuna baksana.
Evet ben de istiyorum aynısından ama kırmızı kelebek istiyorum ama hiç mücevherim yok.
Bir tane daha açıyorum Moni. Bunu da senin için açıyorum bakalım. Mavi fırtına. O neymiş ya?
Gerçekten de Moni içinmiş.
Lia sana bir şey söyleyeyim mi? Şu anda her koştuğunda petler sayesinde çok pis adım kasacaksın. Koş bak.
Aa, bakayım deneyeyim deneyeyim deneyeyim. Oo, yukarıları da zıplayabiliyorum.
Evet şuradaki parkuru bile yapabilirsin. Hatta sen şuradaki 600 adımlık parkuru da yapabilirsin.
Acaba oraya zıplayabilir miyim Moni? Ne diyorsun?
Deneyelim mi bunu? Ne diyorsun Tofi sen?
Bence yapabilir, hadi denesin hemen.
Ama çocuklar şuradan şuraya çıkmam lazım. Çok zor.
Bak yapabilirsin onu ya bence seni. Aa bir dakika ya, harbiden nasıl yapacağız onu? Duvardan duvara atlatıyor bizi.
Aa, evin üstündeyim.
Başardın işte.
Aa, aldım aldım aldım.
Vay be Lia be, vay be, seni tebrik ediyorum. Ben yapamadım onu.
Bu mavi şimşek miydi, fırtına mıydı, neydi? Onu nasıl takacağım ya? Yarışa gelin, yarışa.
Ben yanlışlıkla tıklayamadım Lia.
Tamam çocuklar, sizin için de yarışacağım bakalım ya. Bunlar çok hızlı gibi duruyor.
Biz seni kenardan izliyoruz, başarabilirsin.
Hayır çocuklar,
Lia, Lia.
Lia, Lia.
hayır. Ya hayır, çok hızlılar, çok hızlılar.
Lia çünkü onlar... Aha üçüncü olmuşsun Lia, gördüm seni.
Evet, üçüncü oldum ama o Kira mıdır nedir benden çok daha hızlıydı.
Ama Lia biz bu oyuna başlayalı daha çok yeni oldu değil mi Tofi?
Evet daha yeni başladık. Biz sana güveniyoruz Lia. Birinci bile olabilirsin. Gururlandıracaksın bizi.
Tamam, o mavi fırtınayı takabilseydim aslında hızlı olurdum ama nasıl takacağımı bilmiyorum.
Sanırım öncekini çıkarman gerekiyor. Pembe kelebeğe bir git de.
Gel gel Lia, gördüm seni. Tofi sen neredesin?
Buradayım ama ben 15 level bile değilim. <laughs> 13.
Kaç level'sın? Ya 13 ne ya? Tamam gelin benimle bir gelin.
Moni burası mı?
Evet Lia gel atla bakalım.
Hadi geliyorum bakalım. İnşallah çok zor değildir.
Oo burası da mı parkur yoksa?
Aa, nereye gideceğiz ki? Ay, suya düşeceğim.
Bak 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 buralara zıplıyorsun Lia'cığım.
Yukarı tırmanıyorum ben. Yukarı tırmanmaya çalışıyorum.
Evet Lia böyle zıplaya zıplaya çık ama çok zor ya burası. Burayı kim yapabilir ki?
Burayı var ya hiç kimse yapamaz. Hele o lavlı parkuru hiç kimse yapamaz.
Evet ya bayağı saçmaymış burası. Çok zor bunu yapmak Lia.
Ay, zaten çok hızlıyım, duramıyorum ay.
Çocuklar nasıl o kadar geçtiniz beni ya? Ben hala çok yavaşım, kaplumbağa gibiyim.
Ben yukarı kadar çıktım. Ödülü toplamaya geldim şimdi.
Aha Lia ben de geldim, gördün mü, arkandayım.
<laughs> Tebrik ederim seni. Şimdi nasıl çıkacağız buradan? Evet, şehre seyahat etmek istiyorum. İlk parkuru tamamladık. Tebrik ederim seni.
Ben de seni tebrik ederim. Bu arada ben var ya 18 level olmuşum.
Oo, ben de 27 olmuşum ve 17.000 adamım var.
Kaç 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 dedin?
17.000.
Hayır, ben daha 8000'im.
Evet, artık yukarılara zıplayarak bütün adımları toplayabiliyorum.
Gel gel gel, şu 600 parkurlu şeye gelin. Geldiniz mi oraya?
Evet geldik.
Evet.
Bakın şimdi bu ağacın üstüne zıplayın. Sonra bu evin çatısına zıplayın. Sonra sürekli buraya gelin.
<laughs> Seni hileci seni.
Ama saymıyor, bir kere sayıyor.
Ya zaman var çünkü zaman. Bak şimdi bir daha yapacağım. Hop. Ta da. Aa, bir dakika, niye saymıyor ya? Galiba şuraya değmemiz lazım.
Nereye değmemiz lazım? Bana bir kere verdi. Daha da vermedi.
Harbiden ya, herkese şu anda bir kere veriyor. <laughs> Bozdum galiba hile yaptığım için parkuru.
Yo, bana sürekli vermeye başladı.
Oha, baga mı girdi yoksa?
Oo, 9000 oldum bile.
Ya Moni ne kadar hilecisin. Bütün evlerin üstünden atlayacağım şimdi.
Bakın bakın, şurada da 400 adımlık yer var. Gelin onun üstüne de zıplayalım.
Hop, bütün adımları topluyorum. Aa, acaba şundan mı alsam ya? Bu neymiş böyle?
Aşırı iyi duruyor var ya, bir dakika ne alacaksın?
Pembe kar diye bir şey geldi. Acaba bunlar ne işe yarıyor çocuklar? Bunlar pet değil ya.
Ben var ya sürekli hile yapıyorum. 400'lük şeyi zıplayıp zıplayıp duruyorum. Gelin buraya.
Ben de 600'lüğe aynısını yapıyorum.
Kaç adımınız oldu peki?
10.000.
Benimki 11.000 oldu.
O kadar Robux yatırdım. Benim bile daha 20.000 ya. 20.000. Siz beni nasıl geçeceksiniz böyle?
Ne yapalım ki, bizim petimiz bile yok. Mücevherim 45 tane var. Onu nasıl arttıracağım ya?
Ben galiba paket aldım diye bana o kadar verdiler.
Vay be, demek ki her şey paraymış.
Aa, bu ne böyle ya? Ne kadar hızlıyım.
Lia neredeyse seni göremeyeceğim var ya.
Ya çocuklar bu çok iyiymiş ya. Survivor'da da böyle hızlı olsalar bütün parkurları yaparlardı. Yarışa mı girseydik?
Bir dakika bir dakika bir dakika, ben şimdi Tur abiden hızlı mıyım?
Bence kesinlikle Turabi'den hızlı Moni, ne diyorsun?
Ne tur abisi, sen şu an dünyadaki herkesten hızlısın.
Yok artık, o zaman hız benim. Ben şimşeğim bundan sonra.
O kadar da abartma ya. Burada tek şimşek var, o da benim.
Bence buradaki tek hızlı şimşek benim.
Of, sanırım doğru söylüyor Lia, çok hızlı.
Evet, bence de doğru söylüyor. Aşırı hızlı ama Robux sayesinde ki.
Var mısın? Yarışalım mı teke tek Moni?
Gel yarışalım. Neredesin?
Ben de seni arıyorum. Sen neredesin?
Arkandayım.
Tamam tamam, gel bir yerden başlayalım.
Tamam gel bak, beni takip et. Şu yola gel.
Tamam geldim.
Bu yolu takip edeceğiz sağa doğru, tamam mı? 3, 2, 1 başlayın.
Oo, çok hızlı.
<laughs> Beni geçemezsin, beni geçemezsin.
Tofi sen nasıl benden hızlısın?
Ne sandın? <laughs> Çok yavaşsın.
Ya en arkada kaldım ben ya, sayılmaz bu.
Lia, Moni çöpleri süpürüyor.
Ya bunun böyle olacağı belliydi zaten. Her şeyde çok iddialı olur ama hep en sonuncu olur.
Ya yürüyün gidin ya. Ne en sonuncusu baksanıza ya. Şuna hile mi yaptınız siz?
Hile yapan biri varsa o da sensin be.
Yarışa gelin hadi. Hadi gelin yarışa, çöl yarışına.
Tamam geldim, buradayım.
Oo Lia 3, 2, 1 başla. Gel hadi gel.
Koşuyorum koşuyorum koşuyorum.
Oo, olamaz olamaz olamaz. Bitirdi bile, birinci oldu.
Ya of, ikinci oldum ya. Ne yapmam lazım? Birinci olmam için ne yapmam lazım ya?
Bence o bayağıdır oynuyor bu oyunu ya. Ondan birinci oldu. Ben de üçüncü olacaktım. Beni Guvariçi geçti.
Çocuklar, kimin en hızlı olduğu belli değil mi sizce de?
Kimmiş?
E tabii ki de ben, kim olacak?
Ya hadi be gitme oradan be. Nerede en hızlı sensin? Gir bakalım yarışa, kimmiş en hızlı görelim.
İyi tamam, görürsün, gireceğim.
Tamam hadi bakalım göreceğiz.
Tamam, tıkladım.
Ben de tıkladım ya. İnşallah bu sefer ben kazanırım.
Kazanacak biri varsa o da benim.
Bu sefer ben kazanacağım. Hadi bakalım. Oo, hayır.
Hayır, herkes çok hızlı.
Ya beni nasıl geçiyor ya? Beni nasıl geçiyor?
Bir dakika bir dakika bir dakika, ben de geliyorum, peşinizdeyim.
İsmine bakın kızın. Çeneni kapat koymuş.
Ya yine üçüncü oldum, artık delireceğim şimdi, şurada ağlayacağım ya, ağlayacağım.
Dördüncü oldum ben de, of ya.
Çocuklar biz nasıl birinci olacağız ya? Ben birinci olmadan gitmek istemiyorum, istemiyorum.
Merak etme Lia, seni birinci yapacağız. Diğer yarışta bir daha şansımızı deneriz.
Lia, bana 500 Robux verirsen seni birinci yaparım.
500 Robux mu? Yuh ya yuh, 500 Robux'u nereden bulayım?
Ne yapayım ya, o kadar oluyor anca. Birinci olan çeneni kapata 300 vereceğim, 200 de cebime atacağım.
Sen bildiğin rüşvet istiyorsun Tofi.
E ne yapayım, bu işler böyle.
Aa, bir tane daha yarış ya, bir tane daha yarış. Hadi bu sefer kazanayım.
Ben varken kazanma şansın yok.
Bence var ya çok zor olacak yine ya.
Hem de magma ya, magma, kesin ben lava düşeceğim kesin. Hop hadi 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 hadi. Çocuklar çocuklar birinci oldum.
Oley! Birinci oldu Lia. Ben de ikinci oldum.
Ha, üçüncü olamadım, dördüncü oldum ya.
Ya, bu sefer çok kolaydı. Aha düştüm.
Tebrik ediyorum seni Lia.
Tebrikler.
Ama ben size demiştim, birinci olacağım demiştim.
Lia daha çok hızlanmak ister misin?
Evet isterim isterim isterim, nasıl gelin?
Bak o. Aa Lia baksana şeye çıkmışsın. Reklama çıkmışsın.
Hani nerede?
Gel gel ilk yere gel, ilk yere.
Aa, önceki kazanan işte benim.
Evet Lia sensin. Baksana reklama çıkmışsın.
<laughs> Herkes beni tanıdı Tofi, ünlü oldum.
Gerçekten ünlü oldun, ünlü bir arkadaşım var artık.
Moni daha nasıl hızlanacağız söyle bakalım.
Bak sol taraftaki Rabbit'e tıkla ve kendini geliştir.
50 seviye olmam lazımmış.
O zaman 50 seviye olunca yaparız artık onu da.
Şu gizemli mağaraya bir daha gideyim ya. Belki bu sefer buraya yaparım. Aa, bu ne böyle? Ya burası çok zor çocuklar, çok zor.
Neresi?
Ya bir yerdeyim ve uçmam lazım. Evet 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 evet, bitirdim.
Tebrik ediyorum seni Lia, nasıl bitirdin ya?
Kar şehrine geldim. Çocuklar, burası karla kaplı.
Karla mı kaplı?
Evet çocuklar, 25 level şeyini yaptıktan sonra karlı bir yere geldim.
Aa Lia, ben de geldim buraya.
Ha neredesin? Ha buradasın işte bak. Burası da 50 seviye diyor. Ben 49 seviyeyim.
Oha! 950 adım veriyor burası.
Gerçekten mi? Aa, evet.
Demek ki sürekli şehir atlamamız gerekiyor Lia.
Ben max level oldum Moni. Şimdi ne yapmam lazım?
Bilmiyorum ki ya. Ne yapmamız lazım?
Korsan kursuna gitmek ister misin? Evet, korsan kursu mu? Bu ne ya? Hayır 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 hayır. Bu da ne böyle? Hayır, alamadım. Aldım aldım, 900 adım.
900 adım mı? O zaman artık rebirth yapabilirsin, denesene.
Tamam, bir dakika. Önce sizin yanınıza geleyim.
Soldaki rebirth'e bas ve kendini geliştir.
Tamam, basıyorum. Onaylıyorum. Ne oldu? Çok yavaşladım.
Nasıl ya? Nasıl yavaşladın?
Ya çocuklar, bir kaplumbağadan bile daha yavaşım.
Neredesin Lia, neredesin?
İlk başladığımız yere geri attılar beni.
Hey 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 Moni, ne yaptın sen Lia ya?
Ya bir şey yapmadım, geliş dedim.
Ya ne gelişmesi Tofi, gel de bak şu halime. Bir kaplumbağa kadar yavaşım.
Lia ne kadar hızlısın, göster bakalım bize.
Al, bu kadar hızlıyım, al.
<laughs> Bu da ne?
<laughs> Ne kadar yavaşsın, bana bak bir de uçuyorum.
<laughs>
Sen bunu bilerek yaptın. Bilerek beni yavaşlattın.
Hayır, bilerek yapmadım.
Seni kandırdı Lia, seni kandırdı. Geçen sefer de ben ona yapmıştım bunu.
Ya of ya, of of of.
Hem Robux'ların hem de o kadar koşman, adımlarım boşa gitti. <laughs>
Evet arkadaşlar, eğer videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videoda like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
Hoşça kalın, bay bay.
Bye bye.